Yo. Ha, başlamış. Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Çok kötü bir giriş oldu ama olsun. Abi o peş şeyi bırakır mısın? Lan.
Olur. <laughs>
Neyse. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi zebani bo geldi. 10 deneyeceğiz size beraber. Abi şu eriği bırak artık. Bitirdin.
Çok güzel.
Aynen erik. Evet arkadaşlar. Bugün zebani boyu deneyeceğiz.
Oh, kar yaptığımı bıraktım.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar ben bazı yastık dedim.
Evet arkadaşlar. Zebani boyu abimle ikimiz çok sevdik.
Yok, ben sevmedim. Ben bayıldım.
Aynen. Bayıldık. <clears throat> Bu arada Amber 700 taşa geldi. Yani bütün YouTuber'lar almıştır. Biz alamadık.
Allah. Aynen ya, delireceğim. O Hasan bile almıştır ha.
Ya ha?
Hasan.
Hasan yok, bizim Hasan hiç para yatırmıyor. Hasan ama Hasan iyi ya Hasan.
Adam biriktiriyordur ya.
Aynen. Odan Brawl Pass'ı biriktiriyor dedi bana.
Ne Brawl oğlum ya? Heroes boğası mı?
Ne? Brawl Pass daha iyi.
Zabani Boy'un İngilizcesi herhalde Heroes Boy.
Benim tahminim öyle. Frank'in kostüm var ya, Frank bence.
Frank'e de kostüm gelsin artık. Yeter artık mağara adamıyla oynadığını.
Aynen. Mağara adamı gitti ya.
Gitti mi o? Ben haberim yoktu.
Aha. Son şans geldi gitti. Şimdi özelliklerine bakalım.
Çok para kazandırmıyor çünkü.
Aynen. 80 taş. Bu arada Rock Yıldız Mortis alan almıştır.
Sert şey o rock. Aynen gitti çünkü. Kaç elmastı ki o?
O 80 elmastı. Ay 150, 80, son 39'a gitti.
Bence 30'ları neden bırakmıyorlar biliyor musun? 30 elmasları. Hani herkes az şey elmas kazanıyor ya Brawl Pass'tan. Herkes alıyor, onlara para kazandırıyor.
30 elmasla gitmiyor ki.
Niye ki?
Ha? Bilmiyorum. Mesela Altın Barley oyun geldiğinden beri var ama hala gitmedi mesela.
Bence eskilerde olduğu için.
Aha. Çok seviliyor, çok seviliyor. Bir de şey deneyelim ya. İsmi neydi? Serseri Mortis.
Abi bence şey, o Zabani şeye de öyle ses gelmesi lazım. Hani böyle serseri mortis kötü cini var ya, onların sesleri böyle kötüleşmiş.
Hı.
Heroes Bo da kötü bir karaktere benziyor.
O şeytan, ona ben şeytan sesi gibi bir şey geldi. Korkutucu bir ses.
Aynen.
Şöyle.
Bu Bo'nun sesi korkutucu zaten, ben korkuyorum.
Ha?
<laughs>
Evet arkadaşlar, şunu biliyorum. Eyvah. Heh, tam tuttu.
Eyvah.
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 Linda Rabbit. Ya Mortis'i sevmeyen bir insan yoktur.
Ben
Var. Kim biliyor musun? Söyleyeyim mi?
kim?
Emir'in ablası. Sevmiyormuş.
Olabilir. <laughs>
Evet arkadaşlar, çok güzel bir şey göstereceğim size.
La la. Ben bir canımı doldurayım kardeş senden. La. Aksuarı da basayım. Bu da böyle bir karakter. Dükkandaki her şeyi denemek istiyorum ama şimdi denemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü denemeyeceğim. Canım çok istemiyor. Kurt Adam Leon. Bak şu seriyi denemek istiyorum ama şimdi değil. Nita, Pam hepsi var. İyi misin?
<laughs> Döbü döbü.
Ayağını burktu herhalde.
<laughs> Oğlum korktum. Ay.
Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar ağzımdan kötü bir laf çıkmış olur, o yüzden özür dilerim. Ani bir refleksler ağzımdan çıktı.
<laughs>
Oğlum ödüm patladı lan.
Suyu kaçtı ya. Bir git.
Ay arkadaşlar taşınıyoruz.
Evet, yeni
Ne taşınma o?
evi size tanıtacağım.
Hayır manyak mısın?
Tanıtacağım.
Abi.
Enes Batur abim bu arada YouTuber Life diye bir oyun var arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar onun serisini yapacağım.
Evet arkadaşlar, YouTuber Life'da abim 600 ay 900 bin abone değil mi?
Aynen.
Hatta dünya birincisi onun evinde yaşıyor.
Aynen. Ama arkadaşlar ben yeni bir oyun yapacağım.
Git.
Zaten oyun kayıtlı.
Arkadaşlar
Ben onun yeni bir serisine başlayacağım. Hileli o.
YouTuber Life'ı Google'a yüklemeniz lazım. Çünkü paralı. Para vermek isteyenler yüklesin ama biz APK yükledik. APK efsane. Bir şey para harcıyorsunuz, o para size geliyor. Yani para hiç bitmiyor arkadaşlar. Bu arada oyunda evlenme, nişanlanma her şey var arkadaşlar.
Aynen.
Dünya birincisi 144 milyon abone. Enes Batur bu arada o videoyu çekti. İzleyebilirsiniz.
Dünya, hayır orada oyunda 2 milyon. Dünya
Normal kaç aboneydi Enes Batur?
14 ya da 15.
15 milyon falanmış. Ya oynayabilirsiniz. Oyun bayağıdan beri var.
Hayır Enes Batur oyunda 2 milyon ya da 3 milyon.
Evet. Evet arkadaşlar.
Gerçekten 14 milyon ya <laughs> da 15.
YouTuber Life biraz zor bir oyun. Ya onu akıl etmek biraz zor abi. Bu arada malikaneden başka ev var mı?
Var uzay. Uzayda yaşıyoruz.
Sonraki mi?
Ha, ama YouTube birincisi olman lazım, dünya birincisi. YouTube'da.
Hı hı. Veya zor o zaman o iş.
Çok zor. Aynen. 3 milyon ya da 4 2 dünya birincisini geçmen lazım.
Ama bu Türkiye birincisi o sanırım da. Dünya diyorsun.
Ya, tabii onun Türkiye birincisiyimdir. Dünya sıralamasında 51.yim.
Türkiye birincisi.
Aha. Ya Türkiye değil yani.
En az
Benim şirketimde birinci sıradayım. Şirket diye bir şey de var arkadaşlar, size olanak sağlıyor.
abim dinleyelim. Ha. Evet arkadaşlar. Aa, ben size bana bunun özelliklerini söylemeyi unuttum değil mi? Şimdi bakalım. Tıkla. Bu arada kaslı bir karakter.
Manyak o diş, vampir gibi dişi var. Bu mor silah arkadaş olsun. Kostüm dair onları. Özel savaşçı modeli. Evet. Bu kadar yeter. Daha okumayacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Video kapanmıyor. Ha, bay bay.